Hacı Murat'ımızın bagajını da taktık. Yarın bir motor bakımımız var. Çalışmaya devam ediyoruz. Allah izin verirse hafta sonu köydeyiz.
Sana bağlamışım tüm
Bu bir hastalık ya.
Sen verdin.
Bunu bilen bilir. Ey koçum benim. 90'lı yıllarda ilk arabamızdı. Rabbim nasip etti. Böyle bir aracımız gene oldu. İşimize gücümüze bakıyoruz. Motor bakımımızdan sonra Bolu Mengen Karacalar yolunda.